Evet arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Yeni bir video ile tekrardan beraberiz. Bugün yönetmenim, sevgili eşim, onunla beraber <laughs> doğa yürüyüşüne çıktık ve bunu beraber yapalım istedik. Size de buraları gösterelim dedik. Aynı zamanda da yorum okumaya devam edeceğiz. Bu bir başlangıç oldu. Umarım güzel bir şeyler ortaya çıkar. Beraber sohbet edeceğiz. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, hanım önde ben arkada yürüyoruz. Ya ben buraları çok seviyorum. Şöyle göstereyim. Bakalım siz beğenecek misiniz? Burası kanal yolu diye geçiyor. Yanımızda güzel bir şey var. Ne var? Küçük bir nehir var, dere var, neyse. Aslında bir hafta, iki hafta geç kaldım buraya. Ekmek parası yapacak bir şey yok. Çünkü ağaçlar burada sarı, kırmızı her renge dönüyor. Ve ben burada yürümeyi çok seviyorum. Çok da güzel bir koku var. Güzel ya. Seviyorum burayı. Central Jersey dediğim gibi. Buralar güzeldir. Hadi birazcık şey yapalım. Ne yapalım? Yorumlara bakayım. Öyle şey yapayım. Bu arada ben eve geldim. Önümüzdeki bir hafta evdeyim. Yarın bir tırama gitme durumum var. Buzdolabı falan çalışmıyor işte. Volvo'ya bırakacağım onu. Umarım fazla şey olmaz. Ne derler? Zamanımı çalmaz. Zaten tır bırakıp kaçmam lazım. Yoksa hiç sevmem ben evdeyken işle uğraşmayı. Vallahi bilmiyorum ya, bakacağız. Umarım zaman harcamam fazla. Burada böyle bisikletler falan çok vardır yorumlarda. Bakalım ne var. Emre abi ne yazmışsın Emre Eroğlu abi? Kolay gelsin kardeşim. Bir siteyi söylemişsin. Belki biliyorsundur ama yine de yazayım dedim. Her türlü bilgi, yorum, işler, kasa çeşitleri, firmalar hakkında yorumlar ve bunun gibi birçok şeyi bu sitede bulabilirsin. North Carolina'dan çok selamlar. Vallahi Emre abi bakmadım ya. Bakarım, daha zamanım var diye düşünüyorum bu konu hakkında. Bakarım ya bir ara. Hayırlısı diyelim. Bu arada teşekkürler tabii yorum için. Bak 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 köfte ora bak. Sincap da şimdi kamerayı oraya çeviremem.
Evet. Başka ne var? Başka Hakan Şen ne yazmış? Hakan abi bey. Selam Basri kardeşim. Yeni video için teşekkürler. Ortaokul İngilizcesi olan biri olarak YouTube'da Hot Shot Trucking videoları izliyorum. Kısa zamanda bayağı İngilizce gelişiyor. Hem de yük nasıl nereden alınır sorularını da cevaplıyor. Tabii ki sadece Hot Shot için değil, semi truck içinde yükler nereden alınır anlatıyor. Hayırlı işler, bereketli kazançlar. Eyvallah. Dediğim gibi ya, bunlar ben adım adım gitmeyi seviyorum. Bundan sonraki süreçte bir 40 gün 45 gün daha sürerim. Daha sonra evime geçtiğim zaman bunlara bakarım. Bunlara zaman ayırırım. Teşekkürler bu arada bilgi için. Suat Bey, Suat Çelik. Selamlar. Kanalınızı dün keşfettim. Geriye dönük yapmış olduğunuz tüm videoları izleyeceğim. Başarılar dilerim. Allah'a emanet olun. Teşekkürler Suat Bey. Siz de Allah'a emanet olun. Vallahi size öncelikle teşekkür ederim. Niçin teşekkür ederim biliyor musunuz? Yani kanala sonradan gelip geçmişe dönüp bütün videoları izleyip ki görüyorum, yorum da yapıyorsunuz, sağ olun. Yani daha önce anlattığım şeyi <laughs> bana tekrardan sormadığınız için teşekkürler. Bu arada hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Sefa getirdiniz mi derler, geldiniz mi derler Didem?
Getirdiniz.
Sefa getirdiniz, doğru demişim yani. Umarım beğenirsiniz ha. Bizim kanal böyle işte. Ben buradan yorumları okuyorum. Yeni konseptimiz bu, önceden daha farklıydı da. Vallahi inşallah güzel bir şeyler çıkar ortaya ya. Evet, devam edelim. Cahit abi. Ben bu arada bazen abi derim, bazen bey derim. Takılmayın siz onlara. Kim benden büyük, kim benden küçük onları takip etmiyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Fevkalade anlatımın ve yorumların zevkle izlettiriyorsun. Selamlar. Allah sana Western Star nasip etsin. Allah sana Western Star'ın filosunu nasip etsin abi. <laughs> Allah razı olsun. Vallahi anlatımı beğeniyorsanız ne mutlu bana. Çünkü ben çok fazla böyle E, M, A, U diye sesler çıkartan bir adamım. Yani bu atamıyorum ya üzerimden. Tabii küçüklükten beri Mehmet Ali Birand'la rahmetliyle büyüdüğümüz için herhalde bunlar dilimize yapışıyor. Şaka bir yana. Böyle işte. Buruk Hasret, artık Türkçe video izlemeyeceğim. Yok ya, izle ya. Buruk Hasret, ne yapıyorsun? Ben bu kadar video çekiyorum. İzle. Beni izle, diğerlerini izleme. Diğerleri tukaka. Basri in olsun yani. <laughs> Yusuf Özgül. Tırı yıkatma ücretini cepten mi ödüyorsunuz yoksa şirkete mi fatura ediyorsunuz? Cepten niye ödeyeyim abi tırı ücretini? Tabii ki de cepten ödesem bile bazen hani işlemle ilgili sıkıntı oluyor. Çeklerle ilgili. Kendi kartımdan ödüyorum ama şirket bana bu parayı tekrardan şey yapıyor yani. Ne derler ona? Ödüyor yani.
Ondan sonra Murat kardeşim yazmış Diyarbakır'dan. Canım İzmir'e ve ülkemize geçmiş olsun. Eyvallah Murat kardeşim. Allah beterinden saklasın. Zekai Reis ne yazmışsın abi? Karda ne yapacağız? Buzlu yollarda ne yapacağız? Yük teslimatları hava durumuna göre değişiklik gösteriyor mu? Esneklik var mı? Ya da bağlı olduğun şirket gideceksin, yapacaksın gibi sıkıştırmalarda bulunuyor mu? Geciken teslimatlarda ceza işlem var mı desem ne dersin kardeşim? Abi karlı havalarda, buzlu havalarda <clears throat> hiç kimse seni zorlayamaz. <laughs> Zaten polis yolu kapatıyor yani nereye gidiyorsun? Bu bir. İkincisi yol açık olsa bile bunu herkes biliyor yani. Bir saatte gideceğin yolu 5 saatte gidebilirsin yani. Böyle bir şeylerde gecikme olmuyor. Tut ki geciktin. Tut ki cezai işlem yaptılar. Ne işlem yapacaklar abi? Para mı kesecekler? Kessin ya, canımdan daha mı kıymetli yani? Ben olacağını düşünmüyorum, onu söyleyeyim. Yani mantıklı bir cevabınız olduğu sürece kimse sizin paranızı kesemez. Kesiyorlarsa da öyle bir yerde çalışmayın yani. Motosikletler geçsin ya. Görüyor musunuz motoru? İşte ya hayat. Devam edelim dostlar. Evet, neredeyiz? Hintli arkadaşlar. Bütün videoları izledim. Murat Mustafa Biçil. Bütün videoları izledim. Gittiğiniz yerleri biraz tanıtabilir misiniz? Kısaca, boş kaldığınız zamanlarda daha fazla video bekliyorum heyecanla. Yok abi. Yeter. Boş vaktimde bana yani o kadar da değil. Bak hanımla geziyoruz. Bu arada bir böyle video çekelim dedik ama her zaman olmaz abi. First family. And then YouTube. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Kusura bakmayın. Evet, nerede kalmıştık? Ata Yıldırım, selamlar Basri kardeşim. ABD'de yapılacak en iyi gelirli işler sence hangileri, işlerinde başarılar dilerim demiş. Vallahi Ata abi, ya burası fırsatlar ülkesi ya. Ama buraya sadece böyle işte gelirim, işte belli bir süre Uber yaparım, Uber'den tıra geçerim gibi bakmamak lazım. Yani yaşınızı bilmiyorum, durumunuzu bilmiyorum ama özellikle bekar, genç yaşta gelen arkadaşların ben burada okul okumalarını, evet çok zor olacağını maddi yönden ama bunun onlara çok şey katacağından eminim. Ben denedim ama evi geçindirmem daha önemliydi. O yüzden devam edemedim. Okul okumalarını tavsiye ederim ama onun dışında eğer el beceriniz iyiyse, ev işlerinden anlarsanız, araba tamir işlerinden anlarsanız, bunların da tabii artıları çok var. Tır sektörü iyi. İşte bir kursa gidip IT üzerinden yolunuza devam edebilirsiniz. Yani sınır yok ya. Aklına ne geliyorsa abi. Sadece istemek lazım. Geri kalan bir şekilde gerçekten hallolur. Laf olsun diye söylemiyorum.
Benim aklıma gelenler sadece bunlar yani şu anda. Yalnız ben de bu arada iyi yürüyorum ha Didem. Kendimi tebrik ederim. Evet. İzmir'den selamlar Basri Bey. Video geldi, yüzümüz güldü. Okey. Arkadan sesleniyor. Sol dedi, yani soldan geldiğini söyledi. Ben de ona tamam dedim. Eren Bey, Eren Erkavim, İzmir'den selamlar. Video geldi, yüzümüz güldü. Eyvallah. Güzel dilek ve tazeniz için teşekkürler. Dilerim dost düşman kimse evsiz kalmasın. Amin. Tır şirketlerinin driver alma süreçlerini ve ABD genelinde tırcılık şirketlerini bulabileceğimiz yaygın web siteleri paylaşır mısınız? Abi yani uyuşturucu diyeyim. Uyuşturucu kullanmadığınız sürece ve şeyle ilgili bir sıkıntınız yoksa tır şirketleri sizi alır yani. Anlatabiliyor muyum? Veyahut ehliyetinizle ilgili çok büyük sıkıntı yoksa tır şirketleri sizi alır. Onu baştan söyleyeyim. Ya bununla ilgili siteye <laughs> vardır muhakkak. Ben bakmadım, yalan söylemeyeyim ama yani Google'a yazsanız işte hiring truck driver mesela yazsanız çıkar ya. Yani her yer şirket burada. Her yer şirket. Hiç onu kafanıza takmayın. Hiç o kadar büyütülecek bir şey değil yani. Ya ben tır şoförüyüm diye sokakta bağır, 10 tane iş teklifi alırsın yani. <laughs> O kadar diyeyim size. Evet. Vay Hasan kardeşim. Güzel bir video daha olmuş. Emeğine sağlık. Yolunda bahtında açık olsun. Hadi Hasan, geleceksen gel şuraya. Mangalı yakacağım, seni bekliyorum bak ha. Hadi. Evet. Başka ne var? Çanakkale, Michael Silver. Selamlar. Evet. Alper Kürşat. Alper Kürşat abi, sana gönül koyuyordum ama cevabın mantıklı geldi. O yüzden gönül koymama kararı aldım. Şimdi bir önceki videoda Alper abi hep yorum yapıyor sağ olsun. Ben de ona cevap verdim ismini vererek. Daha sonra canı sağ olasıca videoyu izlerken hemen yazmış, dayanamamış. Aynı soruyu bir daha yazmış. Ben de ona dedim ki merhaba, sanırım videoları izlemiyorsunuz. İsminizi vererek bu soruya cevap verdim yazdım. O da sağ olsun cevap verdi. Videoyu izlerken yazdım. Sonlara doğru ismimi söyleyince sürpriz oldu. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kal. Eyvallah. Sorusu şeydi. 50 yaşındayım. Ne kadar güzel ya. Şöyle bir döneyim bakayım. Şurası. Kamerayla uğraşamayacağım da ondan dolayı. Yok. Şöyle. Yok. Şöyle. Çok hoş ya. Hoşuma gitti.
Evet. Sorusu şuydu. Merhaba, 50 yaşında gücü kuvveti yerinde ve sağlık durumun yoksa tır ehliyeti alıp şoförlük yapılabilir mi diye sormuştu. Ben de biliyorsunuz cevap verdim. Sonra tabii altına yorumlar gelmeye başlamış. Melih Çiftçi cevap yazmış. Hocam sağlıklıysanız 50 de olur 70 de olur. Yaştan önemli olan tek bir husus var. Döşünüz kıllı olmadığı sürece ehliyeti alamıyorsunuz maalesef. Güzel bir espri. Ama benim döşüm o kadar kıllı değil abi ya. Beni aldılar yani. Evet Emre abi, yani cevap yapılır tabii ki. 60 yaş üstü yapan var bu işi. Göz görüyorsa, kalpte sorun yoksa, epilepsi yoksa yapıştır gitsin, saygılar kesinlikle. Emre abi her zamanki gibi mantıklı cevabıyla desteklemiş ve en altında Yücel abi. Yücel abi kaç yaşındasın? 47 yaşında Yücel abi. Biz Yücel abiyle iki iyi arkadaşız. Hatta bir arkadaşımız daha var, Semih abi. Geceleri valla saatlerce de sohbet ederiz. Yücel abi 47 yaşında. Bak ne yazmış. Beni örnek ver Basri. 47 yaşında kılları ağarmış, yapıyor vesaire de. Vallahi sen demişsin. Sen dediysen o zaman bana pas atmışsın, şutu çekeyim. Vallahi Yücel abi dediğim gibi 47 yaşında ve gerçekten de laf olsun diye söylemiyorum. Gencecik adam ya. Yani ben 34 yaşındayım. Yücel abi 47 yaşında. Diyorum ya, belki Türkiye'de yüzümüze bakmazdı bizim. Yani yaşımdan dolayı. Ama burada sohbet ediyoruz, yolda gidiyoruz. Hatta söyleyeyim size, Allah onu nazardan saklasın. Benden daha iyi yol yapıyor yani. Ben daha çabuk yoruluyorum ona göre. Bence <clears throat> 50 yaşta hiçbir şey yok. Ama şunu anlamanız lazım tırla ilgili. Yani tırı sürmekte bir şey yok abi. Buradaki diğer psikolojik şeyleri aşmanız lazım. Bir sürü insan başlayıp bırakıyor. Nedir bu? Ya evden uzak kalma için en baba kısmı. Diğer kısımları ya boş verin abi. Yani tırı süremeyecek misin yani? Bir haftada bir ayda alışamayacak mısın? Alışırsın ya, bir sürü training veriliyor bununla ilgili. Ha, yapamayanlar da var. Biliyorum. Görüyorum yani. Adam süremiyor olabilir. Yeteneği yoktur ona. Ama şunu söyleyeyim size. Tırla ilgili yani bunu gözünüzde büyütmeyin, yaparsınız. Dediğim gibi bel ağrınız yoksa, kalple ilgili sıkıntınız yoksa, epilepsiniz yoksa, gözde ciddi bir rahatsızlığınız yoksa tırı sürersiniz. Bunu hiç kafanıza takmayın. Kafanıza takacağınız tek şey evden uzak kalmak. Bunu yapabilir miyim? Bunu düşünün yani. Bu da yani laf olsun diye söylemiyorum. Öyle her baba yiğidin harcı değildir. Tırı sürmekten bahsetmiyorum. Bunu şeye gerek yok ama o evden uzak kalmak çok kolay değil yani. Onu söyleyeyim size. İnşallah bu videonun altına da aynı soruyu sormazsın Alper abi. Herhalde 50 yaşla ilgili soru soruyorsan ben de yani yaşça büyüksündür. Neyse, kolum gerçekten ağrıdı.
Kolum gerçekten ağrıdı. Arkadan da bisikletliler geliyor. Beni ezmeden ben videoyu sonlandırayım. Arkadaşlar bugün bu tarz bir video oldu. Beraber bir yürüyüş yaptık. Umarım beğenmişsinizdir.
One more behind me.
No problem. Diyor ki Arbi, öndeki giden bir kişi daha var diyor arkamda diyor. Ben de problem yok dedim. Neyse. Ne diyordum ya? Kafam karıştı. Evet, hanım da önden işaret ediyor. Videoyu sonlandırıyordum diyor. Evet arkadaşlar. Bugün böyle beraber yürüyüş yaptık sizlerle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.